Gelmeyecek, yok. Ama şimdi arının 80 oluyor, bazı 110 oluyor. Buyur, buyur, otur, otur, gel. Şimdi Abdurrahman Yıldız var bir tane de. He, he, getir. Daha getirmeyecek. Burada ne geliyorsa o bizde. Gerisi başka yok. Yalnız bir arkadaş. Ben Trabzonluyum. İsmim Ahmet Yıldız. 25 seneden beri Merdiven, Aşkale'nin, Erzurum Aşkale Merdiven köyündeyim. Köyümüz çok güzel. Ben bu köyü de kendi köyüm gibi benimsemiş durumdayım. Malumunuz bu sene havalar biraz kötü gitti. Yani bu zamana kadar otlar kalkıyordu, ot da kalkmadı. Soğuktan dolayı bu oldu. İnşallah bundan sonra havalar düzelir, ısınır. Arılarımız kendine bir gelir. Bütün arkadaşlar da bundan muzdarip. Dolayısıyla bütün arkadaşlara da bol bereketli bir sezon diliyorum. Arıcılık gerçekten zor bir iş. Yalnız, ev yok, bark yok, sıkıntılı bir durum. Ama uğraşıyoruz, zevkli tarafları da var. Erzurum olmadan gene ben kendi şahsım adıma konuşuyorum. 5-6 ay burada kalıyorum. Trabzon'da o sıcağa durma şansım da yok yani. Ha, üç tane arım olsa gene gelirim. Yani hiç şeysi yok ama köyümü de çok seviyorum. Merdiven köyünü gerçekten burada herkese selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Çok memnunum. Aşkale'nin insanından, her şeyinden çok memnunum. Allah hepsinden razı olsun. Hepsine teşekkür ediyorum.